Peygamberin olmuş olduğu bir program kötü olur mu? Tabii ki burada ben bu sene ikincisine katılıyorum. Gerçekten özlenen bir görüntüyü burada az da olsa öze dönme gibi bir görüntü hissediyorum. Bir Müslüman olarak, bir mümin olarak beni gerçekten çok duygulandırıyor. Şimdi bu gibi programlar gerçekten çok yapılıyor ama maalesef ki özünden biraz kopmuş şekilde yapılıyor. Bu da bize çok bir hissiyat uyandırmıyor. Açık ve net söylemek lazım bunu. İyi olan şeyi desteklemek lazım ki daha da güzel olsun. Ama buradaki kutlu doğumun az önce de ifade ettiğim ikincisine katılıyorum. Gerçekten müthiş, harika. Harika olmasını nasıl anlayacağız? Ben benim kalbimde bir şeyler uyandırıyorsa bu e, samimiyeti sunanlar, anlatanlar, organize edenlerin samimiyeti bana da işliyor. Bu samimi çalışmalardan dolayı bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Kutlu Doğum'un inşallah daha da gelişerek, daha da güzelleşerek, daha da katkısı çoğalarak, zaten eğer bu meseleleri az önce hocamız da içeride ifade ettiği gibi tamamen Cenab-ı Hakk'ın rızası doğrultusunda o peygamberin gerçek manada yaşantısını ele alınan bir kutlu doğum güzel olmaz mı? Gerçekten de güzel. Az önce ifade ettiğim özlediğimiz görüntülere, özlediğimiz duygulara ulaşmak üzereyiz inşallah. Ki inşallah bir dönem bitmiştir, yeni bir dönem açılmıştır. Bu, bu dönemde de böyle samimi kardeşlerimizin samimi çalışmalarının daha da güçlenmesi lazım. Daha da bıkmadan, yorulmadan devam etmesi lazım ki inşallah bizler de bu toplantılara iştirak ettiğimiz zaman özümüzü anlayalım.
Çok verimli buldum. Hele ge- minik gençleri görünce onlar daha çok duygulandırdı beni. Çünkü yarınımızın şeyleri bunlar bizim için. Burada da, yurt dışında da, gurbette de kendimizi kaybetmediğimizi e, onu ifade ediyor bence. Ve yarınımız için, yarınımız için de çok çok umutluyum yani.
Çok güzel buldum, çok olumlu buldum. Yani böyle programların artmasını diliyorum. Çünkü böyle programlarda Müslümanların ümmet düşüncesi, ümmet hissiyatı güçleniyor. Ve inşallah yani Said Nursi Vakfı'nı da gerçekten tebrik ediyorum. Güzel bir program yaptılar. Hava da güzel Allah'a şükür. Çocuklar da dışarıda güzel oynayabiliyorlar. Onlar da güzel eğlenceler düşünmüşler. İnşallah böyle programların devamını temenni ediyorum.
Em tev dihatin, em zarok tev dihatin. Ji bo zaroka evnakî îmkaneke pir mezin e li Ewropa. Yani ji bo ku zarok dînê xwe bêhtir nas bikin, Resulê Resulê xwe da bêhtir nas bikin. Fırsatê halo em tev de malîtî tênî elhamdülillah.
Çocuklar içeride e, anne babaları rahat bir şekilde programları izleyemiyorlardı. Bundan dolayı bu yıl böyle bir şey düşündük. Çocuklar için herhangi bir aktivite düzenledik. Onlar için hem zaman geçirmiş olurlar, canları sıkılmaz. Hem de anne babaları rahat bir şekilde programa katılıp programı dinleyebilirler. Yani ondan dolayı bizler bu yıl böyle bir şey düşündük. İnşallah herkes mutlu ve mesut olmuştur.
Ee, güzel bir etkinlik. Yani Avrupa'da gerekli olan bir şey.
İnsanların kültürlerine, dinlerine bağlı olması, yaşaması, yaşatması güzel bir şey. Bu etkinlik de çok güzel olmuş. Yani bu etkinliği yapan insanlar da gerçekten başarılı bir olmuşlar bu konuda. Gerçekten güzel bir organizasyon var, beğendim. Allah devamını sağlasın.
Programlar çok muhteşem oluyor Avrupa'da. İnsanların e, İslam'a olan duyarlılığı artıyor. E, burada yıllardır e, İslam'da hassasiyeti göstermek isteyen insanlar var. Onlar bir türlü e, bu yolu bulup e, değerlendiremiyorlar. E, bu programlar ise biz Avrupa insanlar için hakikaten bir e, yol açıcı oluyor. E, bu insanlar hakikaten memnundur. E, hayatlarını hakikaten camiye ayak basmayan Avrupa'da birçok insanlarımız var ki ben yirmi iki senedir buradayım. Birçok insan tanıyorum bizim çevreden de böyle. E, bu program sayesinde adam merak ediyor, camiye geliyor ve adam çok insan tanıyorum ki e, burada tövbe edip namaza başlayan insanlar ve Kur'an'ı okuyup hacca giden insanlara şahit olmuşuz yani.
Em ji Mêrdînê ne, navê gundê me Zinarexa. Zinarexê min hat Hacî Hesen.
و ve bername çawa dî çil xaşiyê hat ê pirî.
Bername bername xweş bû, zehf xweş bû. Kêfa me dihat û Xwedê Teala li her derê çê bike înşallah vê bernameyê.
Amin. Amin. Ê pirî çil xaşiyê hat.
Pir got me milet hat, me hevdû dît, xweş dibû.
Ya.
Xwedê Teala li her derê serbest bike înşallah.
Amin.